Dev inşaatın ortasında kaldı, inat etti, dükkanını satmadı. Sinoplu lastik tamircisi Ayhan Öztürk alışveriş merkeziyle mücadeleye girişti.
Benim gönlümü alırlarsa olur. Olmazsa bir avuç toprak vermem oradan. İsterse yüz trilyon versin. O büyük diye biz ufağız diye yılacak mıyız? Korkacak mıyız?
Burası İstanbul İkitelli, arkamdaki araziye yüzlerce konutluk bir proje, oteller ve alışveriş merkezi inşa ediliyor. Ancak bu arazinin içinde ilginç bir de öykü saklı. Çünkü arazinin tam da orta yerinde bir oto lastikçisi kaldı. İşte lastikçi ile alışveriş merkezinin savaşı.
Bu paradan çıktı yani. Onlar bana on trilyon verse ne olur? Ama insan gibi gelselerdi, arkadaş oradan her yerden su çıkıyor. Yolları sulasaydı.
Birkaç yıl öncesine kadar arazi gecekondularla doluydu. Kentsel dönüşüm yapıldı. TOKİ araziyi inşaat şirketine sattı. İçeride sadece tapulu dükkanı olan lastikçi kaldı.
Yani adamın malıdır, satmayabilir. Biz adamın malını zorla alacak halimiz yok. Neyse raiç o rakamlardan verirse alırız, vermezse de işin rast gelsin deriz.
İnşaat bittikten sonra ortaya böyle bir manzara çıkacak. Bir alışveriş merkeziyle beş gökdelen yükselecek. Lastikçinin yeri ise tam da buraya, yeşil alanın ortasına düşecek.
Kendi arazime, tapulu yerime sokmuyor, müşterimi koymuyor. Ben orada bir iş yapacağım ki sonuçta geçimimi idame ettireyim.
Tahta perdenin dışında sana yer verelim, orada işini yap dedik ama o orada kalmayı tercih etti. Dolayısıyla şu anda biz oranın güvenlik nedeniyle etrafını çevirdiğimiz için o da bizim şantiye araçlarının girdi, girip çıktığı yerden girip çıkıyor.
Lastikçi ile alışveriş merkezinin mücadelesi böyle devam ederse son sözü ancak mahkeme söyleyecek gibi görünüyor.